Sigortacının çok saygın bir meslek olduğunu düşünüyorum. Sigorta bence her yönetilemeyen riskin yönetilmesini sağlayan bir kıymettir. Bu sektörün içinde olduğum her dakika çok mutlu hissediyorum.
Bence sigorta sevdiklerinin kıymetini bilmektir. İnsan sevdiklerini korumak ister. Sigorta da bunun için var. En çok sevdiklerinin kıymetini bilmek gerekiyor.
Sigorta bence hayatın kıymetini bilmektir.
İnsanı gelecek adına güvenli tarafta bırakan büyük bir teminattır. Kesinlikle insanların da kendini güvenli tarafta bırakması gerektiğini düşünüyorum.
Sigorta benim için tek anlamı şey ifade ediyor, o da gelecek. Geleceğimizi güvence altına alan bir yapı. Benim için budur. Güvencedir.
Biz A I engineer'lar olarak bazı şeyleri kolaylaştırmanın daha çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Dereceye girdim. Şu an kaçıncı olduğum hakkında fikrim yok.
Arkadaşımla birlikte yazdığımız makalede konut tarafındaki ev içindeki hasarların ekspere ihtiyaç duyulmadan
Tespiti ve fiyatlandırılması, bu konuda bir çalışma yapmıştık. A I ve Innovation'a inandık. Sizler de bize inandığınız için çok teşekkür ederiz. Umarım ilerleyen zamanlarda çok daha güzel şeyler başaracağız.
İki gün önce makalemle alakalı e, bana geri dönüş yaptıkları zaman inanılmaz mutlu oldum. Tabii ki böyle büyük bir e, organizasyonda dereceye girebilmek benim için paha biçilmez bir değer.
En önemli şeyin teknoloji olduğunu düşünüyorum. Çünkü ancak bu şekilde sigorta değer zincirindeki müşteriye o teknolojinin verdiği değeri hissettirebiliriz.
Benim makalem Türk sigorta sektöründe dijitalleşme ve dijital müşteri deneyimiyle ilgili. Önceki düşüncelerimi değiştiren bir sonuçla karşı karşıya kaldım. Buradaki Türk sigorta sektörünün global örneklerden geri kalmadığını, çağı yakalayabildiğini gözlemlemek benim açımdan önemli tespit oldu diyebilirim.
Olası bir Marmara depremi hasarının minimize edilmesinde sigorta sektörünün rolü adlı bir çalışmam vardı. Çok keyif aldım makale yazarken. Dereceye girmek de beni ayrı gururlandırdı zaten.
çok güzel bir etkinlik bence. Sigorta sektöründe çalışmış ve çok üst yerlere gelmiş insanların A I hakkındaki fikirlerini duymak beni heyecanlandırdı.
Çok da fazla irtibata girdik. Bizim için de yeni bağlantılar oluyor. E, çok da güzel bir etkinlikti. Çok teşekkür ederiz.
Sigorta sektörünün geleceğinden bahsediyorlar. İnanılmaz bir yere evriliyor.
Türkiye Sigorta Birliği'nin böyle mükemmel bir organizasyon yaptığı için ben çok çok mutlu oldum.
Özellikle sistemli bir şekilde tasarlandığı çok belli bu zirvenin. Burada özellikle gençlerle ilgili yapılan makale yarışması, dijitalleşme, yeni teknolojilere odaklı konu seçimleri çok çok değerli.
Sürdürülebilirlikten bütün Metaverse'e kadar, dijitalleşmeye kadar her şeyin iç içe olması ve fikirlerini beyan etmesi için böyle bir organizasyonla buluşmuş olması beni çok çok mutlu etti.
Biz gençlere verilen önemin bir belirteci olduğunu düşünüyorum.
Türkiye Sigorta Birliği'ne sigortacılık alanındaki araştırmaları teşvik ettiği için ve böyle güzel bir organizasyon düzenlediği için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalın. <laughs>